Şurası etüt salonu. Televizyon vardı. Ölmüş. Bir gün bir geldik Yunus Emre ile. Bir baktım çıkan geçmiş haberleri izliyorlar. Geri zekalılar. Şuralar etüt salonları. <clears throat> Burası yatakhaneler. Burası benim ilk başladığım yılların yatakhanesi. Ondan sonra yatakhanemiz değişmişti. Gelelim havaya bir sene geçirdiğim okuyanları da gördük. Adam burada dolabı yumrukluyordu. Ben sana 4 senemi verdim. Sen bana neyini verdin diye. Vermeseydin oğlum. Ben sana zorla vermedim ki. Evet. Yanlış hatırlamıyorsam şurada Hasan Aydoğdu yatardı. Koca duvarda yatağın altında mı artık şeyin orada mı Ölü Hasan yazardı. Şurada altta ya da üstte Faruk Yavuz, altta ya da üstte Olcay Bayındır'a doğru Çıkındır vardı. Şurada altında lise 4 vardı. Üstünde ben vardım. Şurada dolaplar vardı. Buralar banyolar. Milleti sabah namazına kaldırırlardı. Hemen banyoya kaçarlardı. Lan sabah namazı abdest almıyor işte. Niye? Adam banyoya giriyor. Amına koyayım. Ne manyaklarla okumuşuz ya. Şuradan yemekhaneye inilirdi.